Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Celle Celaluhu vellezine ellezine amenu iman edenler ve haceru hicret edenler ve cahedu fi sebilillahi bi emvalihim ve enfusihim ve cahedu cihad edenler fi sebilillahi Allah yolunda bi emvalihim ve enfusihim mallarıyla nefisleriyle Allah yolunda cihad edenler a'zamu dereceten indallah bunların dereceleri Allah katında çok büyüktür. Ve ulaike humul faizun işte kurtuluşa erenlerin ta kendileridir bunlar. Hicret edenler, cihad edenler, yani hicret nedir? Hicret Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethedilmeden önce Medine'den, Mekke'den Medine'ye hicret vardı. Ondan sonra şimdiki hicret nedir? El muhaciru men hecere ma nehallahu anhu. Muhacir kimdir? Allah'ın haram kıldığı şeylerden kaçan kişi muhacirdir. Allah'ın haram kıldığı şeylerden kaçan kişi, Allah'ın haramlardan kaçan kişi muhacirdir. İşte bunların mükafatları Allah katında çok büyüktür diyor Allah Celle Celaluhu. Yübeşşiruhum rabbuhum bi rahmetin minhu. Yübeşşiruhum rabbuhum. Allah Rableri onları müjdeler. Neyle? Bi rahmetin. Rahmetle onları müjdeler. Minhu kendi katında rahmetle onları müjdeler. Ve rıdvanin kendi rızasıyla onları müjdeler. Ya Rabbi bize de nasip eyle ya Rabbi. Rahmetini bize nasip eyle ya Rabbi. Rızanı bize nasip eyle ya Rabbi. Yoksa insan ne yapacak ahirette gitse? Eğer Allah'ın rızası kazanmasa ne yapacak? Ne yapacak? Kime gidecek? Kime sığınacak? Acı bize ya Rabbi. İşte bu, ama şart neydi? Biz Allah yolunda hicret edeceğiz, cihad edeceğiz. Cihat nedir? Nefsimizle cihattır. Nefsin dedi ki kötülüğü, harama bula, şunu baş, onunla cihad ettin. Cihad ettin. Şeytanla cihad ettin. Allah Celle Celaluhu nasip etsin bize. İşte yübeşşiruhum rabbuhum bi rahmetin minhu. Rableri Allah rahmetle onları kendi katına rahmetle müjdeler ve rıdvanın kendi rızasıyla müjdeler ve cennetin cennetlerle müjdeler. Lehum fiha lehum onlar için var fiha o cennetlerde naimun nimetler vardır. Mukim mukim sürekli. Onlar için sürekli devamlı nimetler vardır. Kesintisiz, sonsuz. Onlara kesintisiz, sonsuz nimetler vardır. Halidine fiha ebeda. Onlar o nimetlerin içinde, o cennetlerde ebedi kalırlar. Halidine kalırlar. Fiha orada ebeda, ebedi kalırlar. Yani demek ki orada ölüm yoktur. Cennette de ölüm yok, cehennemde de ölüm yok.
İnne Allaha indehu ecrun azim. İnne Allaha muhakkak Allah indehu, o Allah katındadır. Ecrun azim, en büyük mükafat Allah katındadır. Ama şu an Müslümanların çoğu da rotayı, rotayı şaşırmış, rotayı değiştirmiş. Paraya gidiyor, dünyaya gidiyor, namazı bırakıyor. Allah'a secde etmiyor, Allah'a kul olmuyor, dünyaya sarılmış. Halbuki Allah diyor ki mükafat benim yanımdadır. Sonsuz mükafat benim yanımdadır. Nereye gidiyorsunuz? Fe eyne tezhebûn? Nereye gidiyorsunuz? Rabbim nasip etsin bize ya Rabbi. Cennetini, rızasını ya Rabbi bize nasip eyle ya Rabbi. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. La tettehidu ebâekum, babalarınızı dost yapmayın kendilerinize. Ve ihvanekum, kardeşlerinizi dost yapmayın kendilerine, kendilerinize, babalarınızı, kardeşlerinizi dost yapmayın. Evliya dost yapmayın. Ne zaman? İn istahabbul kufra alel iman. Eğer onlar küfrü imana tercih ederlerse, baban da olsa Allah diyor dost yapma kendine. Kardeşin de olsa dost yapma kendine. Küfrü imana tercih ederse. Yani nasıl? Allah muhafaza etsin. Babası Yahudidir mesela. Yahudileri destekliyor. Din düşmanı, İslam düşmanıdır. Oğlu Müslümandır. Heh, işte Allah diyor ki sen o babayı kendine dost yapma. Asıl kardeşlik nedir? İslam kardeşliğidir. İnnemel müminune ihvetun, müminler kardeştirler. Ee, demek ki biz bu ayette de şunu alıyoruz. Kim Allah ve Resulüne itaat ederse, Allah ve Resulüne inandıysa, Müslümansa biz onu seveceğiz. Diğerlerini sevmeyeceğiz. Gavurları sevmeyeceğiz. Bir daha ayeti okuyayım. Ya eyyühellezine amun, ey iman edenler. La tettehidu âbâekum ve ihvânekum evliyâe. Babalarınızı ve kardeşlerinizi dost yapmayın. İn istahabbul kufra alel iman. Eğer onlar küfrü imana tercih ederlerse, beni inkar ederlerse, peygamberimi inkar ederlerse, baban da olsa dost yapmayacaksın kendine. Kardeşin de olsa dost yapmayacaksın kendine. وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ وَمَنْ her kim ki yetevellehum, onları dost yaparsa, yani o kafir babayı, kafir kardeşi, din düşmanı kardeşi, din İslam düşmanı babayı kendine dost yaparsa, minkum sizden, feulaike humuz zalimun, o zalimin ta kendisidir. O zalimdir. Demek ki inşallah dikkatli olacağız. Dostluğumuz kimdir? Allah'tır. Allah'ın Resulüdür. Namaz kılan müminlerdir. Biz ayette öyle görüyoruz. İnnemâ veliyukumullah. Dostunuz sadece Allah'tır. Ve Resuluhu. E, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Resul'dür sallallahu aleyhi ve sellem. Allah dostlarıdır.
Burası çok mühimdir aziz Müslüman. Ne olur bu ayeti şu an birkaç, birkaç ayet, bir ayet okuyacağım ama burayı pür dikkat dinleyelim. Şöyle bir kafamıza koyalım şu ayeti. Kul de ki onlara ey peygamberim. İn kâne âbâukum, eğer sizin babalarınız. Buradaki in, in şartiyedir. İn şayet kâne âbâukum, eğer sizin babalarınız. Bir. Ve ebnâukum, eğer sizin oğullarınız. İki. Ve ihvanukum, eğer sizin kardeşleriniz. Üç. Ve ezvacukum, eğer sizin eşleriniz. Dört. Ve aşiretukum, eğer sizin aşiretiniz. Beş. Ve emvalun iktaraftumuha, topladığınız mallarınız. Altı. Ve ticaretun tahşevne kesadaha, kesad olmaktan, kaybolmaktan korktuğunuz ticaret malınız. Yedi. Ve mesakinu ve mesakinu tardavnaha, razı olduğunuz evleriniz. Mesken, mesken tardavn, razı olduğunuz evleriniz, arabalarınız, binalarınız, daireleriniz, arsalarınız. Allah'ım bunları saydın. Ahabbe ileykum minallah. Eğer ki bu saydığım sekiz şey Allah'tan daha çok sevimliyse size, lütfen dikkat. Bu saydığım sekiz şey eğer ki Allah'tan ahabbe ileykum minallah, eğer Allah'tan daha çok sevimliyse bir, ve rasulihi, Allah'ın Resulünden daha çok sevimliyse iki, ve cihadin fi sebili, Allah yolunda cihad etmekten daha çok sevimliyse feterabbasu hatta ye'tiyallahu bi emri. Ey peygamberim onlara söyle, Allah'ın azap emri gelinceye kadar beklesinler onlar. Allah kabul etmiyor. Diyor ki en çok beni seveceksin. Malından, çoluğundan, çocuğundan, e, e, her şeyinden en çok beni seveceksin. Bir, senin hidayetine sebep olan benim peygamberimi seveceksin. Bana ibadeti, cihadı seveceksin, ibadeti seveceksin, namazı seveceksin. Feterabbesu, yani buradaki e, ve cihad fi sebili fiili hepsi mahallen mezum in, e, e, in şartiyenin e, fi, şey, cevabı şarttır. E, şey, feterabbesu cevabı şarttır. Fiili şarttır buraya kadar. Feterabbesu hatta yetiyallahu bi emri, bu da cevabı şarttır. E, ne dedi? Dedi ki en çok Allah Celle Celaluhu kabul etmiyor ki beni seveceksiniz. Peygamberimi seveceksiniz. Vallahu la yehdil kavmel fasikin. Allah fasık topluluğu hidayete erdirmez.
Ya Rabbi fasıklıktan sana sığınırız ya Rabbi. Allah fasık bir topluluğu hidayete erdirmez. Demek ki biz bu ayette anladık, en çok Allah'ı seveceğiz. Niye? Çünkü Allah seni yoktan var etmiş. Niye onu çok sevmeyeceksin ki? Ondan sonra Allah'ın Resulü'nü çok seveceksin. Niye? Çünkü sana Allah'ı tanıtan o oldu. İslam'ı tanıtan o oldu. Onu çok seveceksin. İbadeti çok seveceksin ki iman kemal bulsun. Bazen şöyle diyelim, ya Resulallah, anam babam sana feda olsun, çoluğum çocuğum sana feda olsun diyelim ki iman kemal bulsun, iman güzel olsun. Ya Rabbi e, onunla haşret bizi ya Rabbi. İşte biz bu dünyada onu çok seveceğiz ki, sünnetine sarılacağız ki, dirildiğimizde mahşerde ya Resulallah neredesin diyebilelim. Değil mi? Evet, onu çok seveceğiz ki mahşerde ya Resulallah neredesin? Ya